Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak, parti il binasında bir basın açıklaması yayınladı. Oturak açıklamasında gündemdeki olayları değerlendirdi. Üzülerek ifade etmek mecburiyetindeyiz ki son yıllarda İslam alemi işgaller, iç çatışmalar, çekişmeler ve katliamlarla sarsılmaktadır. Önceleri sadece Afganistan ve Irak gündemimizi işgal ederken bugün genel olarak Orta Doğu'da, özel olarak da Suriye'deki, Libya'daki, Mısır'daki, Bangladeş'teki, Arakan'daki konular önümüzde. Afrika ülkelerindeki ve sayamayacağım kadar daha birçok ülkedeki gelişmeleri endişe ve çaresizlik içinde izliyoruz. Yaşanan hadiselerin arka planlarına bakılmasının önemine de değinerek çok şerefli bir tarihe, dünyada gelip geçmiş en yüksek medeniyete, toplumsal ve uluslararası barışın teminatı durumundaki ahlaki değerlere sahip olan İslam alemi ne yazık ki kısır çekişmeler ve dış etkiler sebebiyle bir türlü kendine gelemiyor. Bu duruma düşmüş olmamızın sebeplerinin ciddi bir analizle anlaşılması belki mümkün. Ama hale razı olmamız kesinlikle mümkün değildir. İçinde bulunduğumuz bu durumu kabullenmek, acziyet gösterip bir tarafa çekilmek veya hadiselerin arka planını anlamadan kör dövüşüne kalkışmak, içinde bulunduğumuz durumu düzeltmeye çare olmadığı gibi biz Müslümanlara da yakışmaz. Öncelikle inancımız buna müsaade etmez. İslam coğrafyalarına yönelik saldırı ve planların her yönden devam ettiğini de belirten Oturak, İslam ülkelerini kendi hayat tarzlarına tehdit olmaktan çıkarmak için 11 Eylül hadiseleri gerekçe gösterilerek İslam alemine karşı topyekün savaş ilan edildi. Bugün dünyanın neresine bakarsak bakalım her yerde Müslümanlara karşı şiddet uygulandığına şahit oluyoruz. Batı'da kendi vatandaşı olan Müslümanlara bile ayrımcılık yapılıyor. Ülkeler işgal ediliyor, harp esirlerine işkence yapılıyor. Bu işkencelere yasal zemin hazırlayan mevzuatlar çıkartılıyor. Şimdi bir de Suriye'de ortaya çıkan sözde halife olduğunu söyleyen örgütler ortaya çıktı. Hilafet ilan edip Müslüman kanı döküyorlar. Yani tam bir keşmekeş hüküm sürüyor. Batı'nın son yıllarda direkt işgal yerine başka metotlar uygulamaya başladığına değinen Oturak, başvurdukları ülke işgaller için gerekçe hazırlamakta ve bahane üretmekte mahirler. Ancak askeri müdahalelerin hem sevimsiz ve itibarlarını zedeliyor olmasından hem de çok pahalıya mal olmasından endişeliler. Bunun için yeni metotlar geliştiriyor ve deniyorlar. Diyalog kamuflajıyla İslam'ı kendilerine göre yeniden şekillendirmeye, temel öğelerini değiştirmeye çalışıyorlar. Bu meyanda halkın ahlaki değerlerini tahrip eden, aileyi kökünden sarsan bir takım sapıklıkları insan hakkı kisvesi altında kabule zorluyorlar. Bu yeni anlayışı benimseyen dostlarını iktidara getirmek için başta medya olmak üzere çeşitli imkanları kullanıyorlar. İslam ülkelerinin kendilerine rakip olacak tarzda sanayi, teknoloji, hatta tarım ve hayvancılıkta yatırım yapmasını engelleyen kalkınma modellerini benimsemeleri için çaba sarf ediyorlar. Bu konularda direnen yönetimleri kötülemek ve değiştirmek için başta ekonomik krizler olmak üzere iç kargaşalara destek veriyorlar. Saadet Partisi Kütahya İl Başkanı Ali İhsan Oturak açıklamasının son kısmında ise Müslümanların ne yapmaları gerektiğine değinerek İslam aleminin maruz kaldığı tehditler karşısında hangi tedbirleri almalıyız, ne yapmalıyız ve nasıl yapmalıyız? Bizim zengin bir tarih ve kültür mirasımız var. Bugün içinde yaşadığımız şartlar ve kabullenmek durumunda kaldığımız zillete mahkum olmamalıyız. Silkinmeli, ayağa kalkmalı ve kendi öz benliğimize dönmeliyiz. İnanıyorsak güçlüyüz. Karşımızdaki güçler bizi engelleyemez. Tabii ki şu sırada devam eden iç çatışmaları durdurmak da aciliyet gerektiren bir meseledir. Ne yapıp yapıp çatışan tarafları bir araya getirerek akan kan durdurulmalıdır. Bu elbette kolay bir iş değildir. Özveri ve yapıcı olmak bu girişimin başarısının ön şartıdır dedi.